Anıt Vadisi, Amerika Birleşik Devletleri'nde Arizona ve Utah eyaletlerinin kesişim noktasında bulunan bir çöldür. Burası kızıl renkli, ilginç şekilli kaya oluşumları, dik tepeler ve büyük düzlüklerle tanınır. Navajo Kızılderililerinin yaşadığı bir bölge olan Navajo Ulusal Rezervasyonu içinde yer alır. 1930'lu yıllardan itibaren birçok western filmi burada çekilmiştir. Navajo halkı için bu kayalıkların özel ve kutsal bir anlamı vardır. Son zamanlarda Anıt Vadisi'nin yüksek bir yerinde dikkat çekici derecede düzgün açılara ve pürüzsüz yüzeylere sahip büyük, dikdörtgen taş bloklar bulundu. Bu blokların kesimleri doğal aşınmaya benzemiyor. Sanki çok hassas makinelerle, örneğin lazerle kesilmiş gibi duruyorlar. Bu devasa bloklar, büyüklükleri ve işçiliklerindeki ustalık nedeniyle Lübnan'daki Baalbek'te bulunan çok büyük taş bloklara benzetiliyor. Acaba burası geçmişte yaşamış, gelişmiş bir medeniyetin makineler kullanarak bu devasa taşları kesip bir yerden başka bir yere taşıdığı büyük bir taş ocağı mıydı? Başka bir düşünceye göre ise bu düzlüğe yerleştirilmiş binlerce büyük blok, uzay gemilerinin iniş yapabileceği bir uzay limanı inşa etmek için yapılmış olabilir. Ancak bu yapı yaklaşık 12.500 yıl önce yaşandığı düşünülen büyük bir tufan sonucu yok olmuş olabilir.